Sinan.
Ben Gökdeniz.
Ee, bugün sizlerle birlikte otomatik zırh giydirici yapacağız. Gökdeniz şu an oyunda değil ama yanımda.
Evet.
Arkadaşlar bize gerekli olan e, basınç plakası herhangi bir e, fırlatıcı, e, bir adet tam zırh, bir de herhangi bir blok
Evet arkadaşlar, bundan sonra böyle icatlar diye yeni bir seriye başladık işte. Böyle gerekli gereksiz icatlar çekeceğiz.
ve yeni skinimiz.
Evet.
Gökdeniz yaptı. Onunki de mavisi.
Ben yaptım. Ben de ben de aynısının mavisi var. Çok uğraştım arkadaşlar. Ee, yani üç yüz şarj bitirdim. üç defa tableti kapanıp açıldı. Çok güzel oldu ama bayağı uğraştım. Bilgisayardan falan da uğraştım.
Neyse biz başlayalım. Ben şunu kapatıyorum. Difficulty kapalı kalsın. Öncelikle şöyle, şöyle, şöyle bir de böyle kazıyoruz. Alalım bunları da. Sonra bunların hemen yanı başına böyle blokları koyuyoruz. Sonra blokları kırabilirsiniz ama kazması daha iyi. Böyle giriyoruz bu çukura. Böyle. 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 Bir de böyle. Sonra buraya kaskı. Buraya göğüslüğü. Pantolon. Bot. Sonra eğilip de yapabilirsiniz ama ben blok yapmayı ayaktayken şöyle şöyle böyle bu şekilde yapıyoruz. Sonra deneyelim. Bazen olmayabiliyor. Ve giydik. Full set. Arkadaşlar e, bu bu kadardı. Artık mod serisine başladık. E, beğendiyseniz like atmayı, daha fazlasını istiyorsanız ise lütfen abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.